Herkese merhaba. Ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerimizden dokuzuncusunu çözeceğiz. altıncı sınıf. Konumuz arkadaşlar cebirsel ifadeler. Yine sekizinci sınıfta önemli konulardan bir tanesi cebirsel ifadeler. Yani bunun temellerini altıncı sınıfta atmış olacağız. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Öyleyse hemen ilk sorunun çözümüyle başlıyorum. Birinci sorumuzda beş n eksi iki cebirsel ifadesinin n eşittir yirmi için değeri kaçtır diye sorulmuş. Ee, getireceğiz arkadaşlar. Bu cebirsel ifadede n gördüğümüz yere, işte şuraya n gördüğümüz yere yirmi yazacağız. Tabi burada hiçbir işaret olmadığı için beş çarpı yirmi demek bu. Eksi iki. Öyleyse beş ile yirmiyi önce çarptık, yüz yaptı. yüzden de ikiyi çıkartırsak cevabımız doksan sekiz, yani B seçeneği olmalı. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisine verilen cebirsel ifadeler benzer terimler değildir diye sorulmuş. Benzer terim bir defa harflerin aynı olması gerekiyordu. Burada görüyorsunuz harflerimiz aynı, X, Y ve X, Y. O zaman bunlar benzer terim. B şıkkına bakıyorsunuz, harflerimiz aynı. Katsayılar farklı olabilir. O önemli değil. Önemli olan harflerin aynı olması. Evet, benzer terim. E burada da görüyorsunuz benzer terim. Harflerimiz aynı olduğuna göre bu da benzer terim. Ama burada birinde Y harfi var. Diğerinde Y harfi yok. Harfleri aynı olmadığı için D seçeneği benzer terim değil. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda cebirsel ifadesinin x eşittir dokuz için değeri kaçtır diye sorulmuş. Yani bu cebirsel ifadede x gördüğümüz yere dokuzu yazmamız gerekiyor. Önce cebirsel ifadeyi yazıyorum. Daha sonra buradaki x'i silip yerine dokuz yazmamız gerekiyor. Ama burada hiçbir işaret yoksa arada çarpma var olduğunu biliyorsunuz. Veya bilmiyorsanız öğrendiniz. üç ile dokuzu çarpıyoruz önce yirmi yedi. Daha sonra yirmi yedinin üzerine beş ekleyeceğiz. Daha sonra sekize böleceğiz. yirmi yedinin üzerine beş ekledik, otuz iki yaptı. otuz ikiyi de sekize bölersek dört olur cevabımız. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda Ahmet'in x tane bilyesi olduğunu söylemiş. Tarık'ın bilyesinin sayısının Ahmet'in bilyesinin sayısının iki katından yedi eksik olduğunu söylemiş. Buna göre Tarık'ın bilye sayısını bizden istiyor ama cebirsel ifade olarak istiyor. Gayet kolay bakın. Okuduğumuz soruyu aynen denkleme dökeceğiz. Şimdi Tarık'ın bilye sayısı neymiş? Ahmet'in bilye sayısının yani x'in iki katından, bak önceki katını aldık, yedi eksikmiş. Tarık'ın bilye sayısı Ahmet'in bilye sayısının iki katının yedi eksi. Cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim o zaman beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda termometre x santigrat dereceyi gösterirken sıcaklık sekiz santigrat derece azalırsa termometrenin gösterdiği sıcaklığı ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Termometremiz x santigrat dereceyi gösteriyordu. sekiz derece azaldı. O zaman yeni sıcaklığımız x eksi sekiz derece olmalı. Yani A seçeneği. Geçelim altıncı soruya.
Altıncı sorumuzda Zeki'nin on tane bilyesi olduğunu söylemiş. Annesi elindeki K tane bilyeyi Zeki ile kardeşine eşit olarak paylaştırıyor. Buna göre Zeki'nin toplam bilye sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar böyle sorularda normal sayılarla sorulsaydı ne yapardınız? Aynı şeyi yapacaksınız. Mesela örneğin burada K değil de elli tane bilyeyi annesi Zeki ve kardeşine eşit olarak paylaştırıyorsa ne yapardınız? elliyi ikiye bölerdiniz. yirmi beş kardeşine, yirmi beş de Zeki'ye verecek demek ki. Zeki'nin on tane var. yirmi beş de annesi verdi. Böyle yapardınız değil mi? İşte bu yaptığımız işlemin aynısını harflerle yapacağız şimdi. Siliyorum bakın. Burada elli değil de K olduğunu biliyoruz. Öyleyse Zeki'nin on tane bilyesi vardı. Artı annesi de K tane bilyenin yarısını verdi. Çünkü diğer yarısını da kardeşine verdi. Öyleyse Zeki'nin bilye sayısı on artı K bölü iki oldu. Cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim öyleyse yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda cebirsel ifadenin sabit terimini bizden istiyor. Cebirsel ifadede arkadaşlar artı ve eksi ile terimler birbirlerinden ayrılır. Mesela şurası bakın artıya kadar olan yer birinci terim. Sonra şurası eksiye kadar olan yer ikinci terim. Şurası yine eksiye kadar olan yer üçüncü terim. Bu da dördüncü terim. Yani burada dört tane terim var. Bunlardan hangisi sabit terim? İçinde harf olmayan terim. Yani içinde bilinmeyen, değişken olmayan terim eksi bir görüyorsunuz. İçinde harf bulunmuyor. Öyleyse sabit terim içinde harf bulunmayan terim eksi bir olmalı. Bunun diğer bu terimde x ve y bulunuyor. Bu terimde x, burada y bulunuyor. Harf bulunmayan tek terim eksi bir. Geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda Vedat'ın x lirası, Hakan'ın ise otuz lirası olduğunu söylemiş. Vedat parasının üçte ikisini, Hakan da üçte birini harcıyormuş. Vedat ile Hakan'ın harcadıkları toplam parayı lira cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk olarak Vedat'ın harcadığı parayı bulalım. Eskiden ne yapıyorduk mesela bir, bir sayının üçte ikisini nasıl buluyorduk? iki ile çarpıp üçe bölüyorduk değil mi? Öyleyse aynı şeyi tekrar yapacağız. Vedat'ın x lirası var. Bunun üçte ikisini harcamış. O yüzden iki ile çarpıp üçe bölersek harcadığı parayı buluruz. Gelelim şimdi Hakan harcadığı parayı bulmaya. Artı Hakan'ın da otuz lirası var. Bu da parasının üçte birini harcamış. Öyleyse bir ile çarpıp üçe bölüyoruz. üçte biri. Direkt üçe bölseniz de olur. Peki ne oldu burada çarpma işlemini yaparsak? Bunun paydasında görünmeyen bir bir var ya. Payları çarparsak iki x olur. Paydaları çarparsak üç olur. Peki burada ne olur? otuzun görünmeyen paydasıyla çarpma işlemi yaparsak otuz çarpı bir otuz, üç çarpı bir üç. Paydalar eşit. Bunları toplarsınız. iki x artı otuz olur. Ortak paydayı da yazarsınız. Öyleyse cevabımız A seçeneği olmalı. Geçelim dokuzuncu sorumuza.
Dokuzuncu sorumuzda Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının iki katı, Sevgi'nin yaşının ise dört eksiğiymiş. Ömer'in yaşına A diyelim demiş. Sevgi'nin yaşını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının iki katıysa Ömer'in yaşını da bize A olarak vermiş. Ömer'in yaşı hemen A olarak yazalım. Sonra Pelin'in yaşına geçelim. Pelin'in yaşı da Ömer'in yaşının iki katı olduğu için Ömer'in yaşını iki ile çarparsınız. Yani iki A olur Pelin'in yaşı. Ama bizden Sevgi'nin yaşını istemiş. Peki Sevgi'nin yaşı neymiş? Pelin'in yaşı, bu Ömer'in yaşının iki katı olduğu cümlesini atlayalım şimdi. Bununla işimiz bitti. Pelin'in yaşı Sevgi'nin yaşının dört eksiğiymiş. Sevgi'nin yaşının dört eksiği. Yani Sevgi'nin yaşından dört azmış değil mi Pelin'in yaşı? Öyleyse Pelin'in yaşına dört eklerseniz Sevgi'nin yaşına ulaşırsınız. İsterseniz yapın sağlamasını. Sevgi'nin yaşının dört eksiği dört çıkartırsak Pelin'in yaşını veriyor mu? Veriyor. Öyleyse cevabımız iki A artı dört yani C seçeneği olmalı. Geçelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda yukarıda kenar uzunlukları x santimetre ve y santimetre olan kareler verilmiş. Bu iki karenin çevrelerinin uzunlukları toplamını santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi bizden istemiş. Şimdi karenin çevresi demek dört kenarının toplamı demek. Burada x, burada x, burada x. Bunların hepsini toplayabilirsiniz veya çevre demek bir kenarını dört ile de çarpabilirsiniz. Yani çevresi ne olacak? dört x olacak. dört çarpı x dört x. Peki bunun çevresi yine bu da bir kare olduğu için bu da dört çarpı y'den dört y oldu. E çevrelerinin toplamı ne olur o zaman? dört x artı dört y yani A seçeneği olmalı. Geçelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda aşağıdaki ifadelerden hangisinin cebirsel ifadesi üç çarpı x artı ikidir demiş, parantez içerisinde ama x artı iki. Şimdi öyleyse hemen A şıkkından başlayarak cebirsel ifadelere dönüştürelim. Bir sayıya x diyorum A şıkkında. Ne demiş? iki katının üç fazlası. iki katının üç fazlası. Bunun aynısı mı? Hayır değil. B şıkkına geçiyorsunuz. Bir sayıya x diyerek başladık. üç katının iki fazlası diyor. Bakın önce üç katını alıyorsunuz. Sonra iki fazlasını alıyorsunuz. Bunun aynısı mı? Hayır değil. Çünkü burada üç dağıtılırsa üç x artı altı yapıyor. Bu üç x artı iki. Gelelim C seçeneğine. Bir sayının demiş. Evet, bir sayı x dedik. iki eksiğinin demiş. Evet, önce iki eksini aldık. Şimdi iki eksinin üç katı diyor ya. İşte bunun üç katını alırken mutlaka parantez kullanmamız gerekiyor. Çünkü iki eksinin üç katı diyor. O yüzden parantez kullandık. E bu da olmadı. Peki D seçeneğine geçelim. Bir sayının evet, iki fazlasının evet, üç katı. İşte bunun tamamının üç katı olması için yine parantez kullandığımızda D seçeneğiyle aynı olduğunu görüyorsunuz. Burada şuna çok dikkat edin. B ile D arasındaki farka çok dikkat edin. Birinde üç katının iki fazlası diyor. Diğerinde iki fazlasının üç katı diyor. Yani hangisini önce söylediği çok önemli. Geçelim on ikinci ve son sorumuza.
Son sorumuzda en fazla iki yüz kilogram yük taşıyabilen bir asansöre kütlesi x artı kırk kilogram olan koli konulmuştur. Buna göre bu asansöre en fazla kaç kilogramlık daha yük konulabilir? Şimdi bu soru yine normal sayılarla sorulsaydı, mesela asansörün kapasitesi iki yüz kilogram ya, biz buraya diyelim ki yetmiş kilogramlık bir koli koymuşsak asansöre ne kadarlık daha yük koyabiliriz? Herkes ne yapardı? İlkokul dördüncü sınıf sorusu gibi olurdu değil mi? iki yüz eksi yetmiş, biz buna yüz otuz kilogramlık daha yük koyabilirdik değil mi? Anlamı çıkardı. İşte bunun aynısını cebirsel ifadelerle yapacaksınız. Ne yapacağız öyleyse? iki yüzden içindeki yükü çıkartacağız. Yani neyi? X artı kırkı. Fakat çıkartırken burada parantez kullanmak çok önemli. Yani hem x'i çıkartacağız hem de kırkı çıkartacağız. Dolayısıyla yüz, iki yüzden kırkı çıkartırsak yüz altmış, bir de eksi x olacak. X'i de çıkartacağımız için. Veya bu eksiyi parantezi içerisine dağıtabi-, dağıtıyoruz. Dağıttığımızda ikisi de eksi olmuş oluyor. Şöyle ki iki yüzden hem x'i çıkartacağız hem de kırkı çıkartacağız. Bu da yüz altmış o eksi x cevabına bizi ulaştırır. Cevabımız A seçeneği olmalı. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.